Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bundan sonra hep böyle yapmak isteyeceğiniz rengarenk, bol sebzeli, beşamel soslu enfes bir tarif hazırlıyoruz. İlk olarak sebzeleri hazırlayarak başlayalım. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra bir tane soğan ve 2 diş sarımsak ve brokolilerin ince ince doğramış olduğum sap kısmını tavanın içerisine alıyorum. Ve sebzelerin hepsini 2-3 dakika tereyağı ile güzelce soteliyorum. Sebzelerin rengi hafif değişip yumuşamaya başladıktan sonra şimdi sıra geldi diğer sebzeleri de ilave etmeye. Bir tane havuç ve bir tane kırmızı kapya biber ve küçük küçük çiçeklerine ayırmış olduğum brokoliyi de tavanın içerisine ekledim ve şöyle bir karıştırıyorum. Sebzelerin hepsini güzelce karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve 5 dakika bu şekilde pişiriyorum. Ardından tekrar bir karıştırıp kontrol ediyorum. Sebzeler hafif yumuşamaya başladı. Zaten sebzeler fırında da pişeceği için tencerede tamamen pişirmeyeceğiz. O yüzden bu aşamada tuz ve biber ekliyorum. Yaklaşık 1,5 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da kırmızı pul biber ekledikten sonra baharatlarını da güzelce karıştırıyorum. Ve ardından hazırlamış olduğumuz bu brokoli sebze sotenin kapağını kapatıp ocaktan alıyoruz. Şimdi sıra geldi fırında sebzeli makarna için makarnayı haşlamaya. Yaklaşık 300 gram burgu makarnayı tencereye aldım ve üzerinden bir tatlı kaşığı tuzunu ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra makarnaları haşlanmaya bırakıyorum. İstediğiniz makarna çeşidini kullanarak bu fırında sebzeli makarna tarifini hazırlayabilirsiniz. Fırında beşamel soslu bir makarna hazırladığımız için beşamel sosu içinde iyice tutsun diye düşündüğümden ben burgu makarna kullandım. Bu da aklınızda olsun. Şimdi sıra geldi fırında beşamel soslu makarnanın beşamel sosunu hazırlamaya. Bunun için 1,5 yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra içerisine 1,5 yemek kaşığı un ekliyorum. Ve un ile tereyağını unun çiğ kokusu çıkıncaya kadar yaklaşık bir 5 dakika kavuruyorum. Unu güzelce kavurduktan sonra şimdi içerisine 2 su bardağı süt ekliyorum. Bir yandan karıştırıp diğer yandan sütün tamamını tavanın içerisine ilave ettim. Ve beşamel sos kıvam alıncaya kadar sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Beşamel sos artık kaynamaya başladı. Şimdi içerisine 1 çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Baharatlarını da güzelce karıştırıp 1-2 dakikada bu şekilde pişirdikten sonra beşamel sosu da hemen ocaktan alıyorum ve sıra geldi bu beşamel soslu sebzeli makarnanın tüm malzemelerini birleştirmeye. Fırın kabının içerisine haşlamış olduğum makarnayı hemen döktükten sonra şöyle bir yayıyorum. Ve ardından makarnanın üzerinden hazırlamış olduğumuz beşamel sosun yarısını gezdirerek döküyorum.
Beşamel sos ile makarnayı güzelce karıştırıyorum ki her yerine beşamel sos gelsin ve makarna pişerken güzelce sos ile bütünleşsin diye. Ardından makarnanın üzerinden şöyle birazcık kaşar peyniri rendesi serpiyorum. Hem lezzet katacak arasında hem de makarnanın sebzeler ile bütünleşmesini sağlayacak bu ara katına serpmiş olduğumuz kaşar peyniri. Kaşar peynirinin üzerinden de sotelemiş olduğumuz brokoli, havuç, soğan ve kırmızı biber karışımı olan sebzeyi döktüm ve güzelce yayıyorum. Şimdi sebzelerin üzerinden kalan beşamel sosunu da şöyle gezdirerek her yerine döküyorum. Beşamel sosun tamamını döktükten sonra sebzelerin üzerine kaşık yardımıyla böyle iyice yayıyorum ki hiçbir yerde açıklık kalmasın diye. Ve son olarak üzerinden bol bol kaşar peyniri rendesi serpiyorum bu sebzeli beşamel soslu makarnayı fırına göndermeden önce. Ve hazırlamış olduğumuz bu beşamel soslu makarnayı önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına veriyoruz. Kaşar peynirleri eriyip güzelce kızarıncaya kadar pişirdikten sonra bu enfes mi enfes beşamel soslu makarna tarifi artık servis için hazır. Hazırlayabileceğiniz en lezzetli fırında beşamel soslu makarna tariflerinden bir tanesi oluyor diyebilirim. Rengarenk kış sebzeleri ile hazırlayabileceğiniz hem besleyici hem doyurucu çok şahane bir tarif oluyor. Özellikle farklı brokoli tarifleri arıyorsanız, böyle brokoli ile ne yapabilirim, brokolili makarna hazırlayabilir miyim diye düşünüyorsanız bu hazırlamış olduğumuz beşamel soslu brokolili makarna tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Bizim evdeki herkes bayılarak yedi. Gerçekten şahane bir makarna tarifi oldu. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.